Bir diğer başlığımız karaciğerde bölgesel yaptığımız tümör tedavileri. Yine karaciğerde kanseri olan, tümörü olan hastalarımızda eğer lekelerin sayısı ve bunların boyutları belli bir çapı geçiyorsa hastalığın evresine ve hastanın durumuna bağlı olarak çok etkin anjiyo ile yapılan tedaviler var. Bunlara bölgesel tedaviler adını veriyoruz. Neyi içeriyor bunlar? Sonuçta anjiyo ile koldan veya kasıktan, damardan girerek karaciğere ulaşmakla başlıyor. Ağrısız günübirlik işlemler. İşlem sırasında hafif sedasyon yeterli oluyor. Tümör olan, leke olan bölgeye ulaşıp bu bölgeye çok yüksek dozda kemoterapi verebiliyoruz. Veya hem kemoterapi verip kemoterapinin orada kalması için damarlarını tıkayabiliyoruz bu tümörün. Veya çok yüksek dozda radyasyon verebiliyoruz. Radyoterapi verebiliyoruz. Bunların farklı isimleri var, farklı şekillerde anılıyorlar. Ama sonuçta yapılan iş o tümöre, o tedaviyi son derece selektif, karaciğerin geri kalanına, başka organlara, vücuda zarar vermeden ulaştırmak. Bunu girişimsel radyologlar yapıyor.